Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün Artvin'de alabalık somon avına geldik. üç numara mepsler, maket sert yemler kullanacağız bugün.
Neydi? Yetek olsam boğacağım.
Bakalım şansımıza ne denk gelecek. Bize rastgele. Ama büyük bir şey değil yani.
O zaman onu biz alırız.
Kendo mu?
Kendo. Oo, güzel boy.
Aha, maşallah sübhanallah.
Ay maşallah.
Maşallah.
Dur. Şey de çıktı.
Hadi bakalım bir de bir ha.
Hadi bir de hadi.
<laughs>
Yavaş. Kendon hangi rengiydi?
Gümüş.
Onu bir çekeyim bir daha hoca geldi önüme. Şöyle bir çekeyim diyorum geldi. Akıyor da.
Ay maşallah.
Sen yandan at, yandan.
Evet arkadaşlar, günaydın.
Kopacak neler yaptın.
İlk balığımızı aldık. Ay maşallah. Evet, Cem kardeşimiz de aldı.
Dur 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 Osman dur.
Çek çek. O, kafayı bana çevir. Kafayı bana çevir. Çevir çevir çevir. Çevir. Oo. Oğlum bir kafası dönmedi ki. Heh.
Geldi baboli.
Ay maşallah.
Vurunca hemen geldi.
Takoz takoz.
Ah.
Hop. Uuu, şuraya bak.
De, dedim daha Mesut'a benim balık şansım yoktur ya.
Balıklar coştu ya. Çok güzel oynak var. Çok güzel.
Aha. Hadi be, şu güzeldi.
Yem acayip iş yaptı ya.
Aha. Vurdu almadı. Vurdu almadı.
Gene düştü.
Öyle vuruyor ki. Az önce resmen böyle oynadık ya. Çok iyiydi o ya.
Kendi o kırmızı benek.
Kaç defa vurdu vurdu vurdu. Oynadı oynadı vurdu. Şöyle. Bak şöyle.
O peşine geldi. Yut lan, yut yut. Ah. Kepçe kepçe kepçe.
Kepçe.
Aldım. Gü- güzel tasmaladım ama inşallah peşine nasıl geldi ya.
Dur.
Ay maşallah.
Oo.
Daha daha altında, daha gerisinde.
Maşallah maşallah maşallah.
Tam dibime kadar geldi ya.
Ya kıpırdama kardeşim ya. Güzel tasmalamışım Mesut. Oğlum ne güçlüsün ya. Ağzını kırdım mübarek. Heh, sakin ol ya. Sadece şöyle bir görüntünü alacağız o kadar. Ay maşallah. Güzel boy arkadaşlar. yirmi kırk santim standart.
Aha aldı.
Ay maşallah.
Aldı. Aldı. Aldı.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Uf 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 uf. Uf. Oo, hoppa.
Ay maşallah.
Çok güzel.
Gel Osman hoca yardım et.
Cem kepçeye getirsene. Cem kepçeye getirsene.
Hop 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 hop. Hop.
Şunu alamadım ki ha.
Evet. Hoppa. Hadi bakalım. Çok güzel. Çok güzel bir balık. Hadi bakalım. Biraz zevkini çıkartalım. Karides sahtemiz. Deminden beri vurdu vurdu. Hoppa almadı. At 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 Osman. Sen bu tarafa geç. Şeye at.
Sıkıntı yok hocam ya.
Yağıntıya at.
Sıkıntı yok hocam ya.
O karıştırmayasın seni. Onun için dedim.
Neredeyiz hocam?
Aha. Hop. Yorulmuş.
Yem onun altında ağlattı.
Hop. At batı bak.
Yem aşağı gittik o da gitti oraya.
Batı batı hop. Lan.
Kıyamet gibi balık vuruyor ya.
Hoppa. Güzel.
Şuraya bir sallayacağım da.
Biraz geçsin de.
Orası orası.
Biraz geçsin.
Ya geçsin geçsin. Sıkıntı yok.
Hadi gel bu yana bakayım. Neredesin?
Ya yeter artık. Gel bakalım.
Somon, somon ama ha.
Ay arkadaş ya.
Vay anasına ya.
Ne yorulmak bilmedi be.
Kelebek takayım ben ya.
Köpek balığıdır ha Mesut.
<laughs>
Baksana şuna. Kafadan da çok zorlamak da istemiyorum. Şeyi çok.
Ama güzel takılmış, o çıkmaz ya.
Evet. Yok çok çok esnerse şeyimiz bir balık yoğun vuruyor.
Evet.
Bir daha lider takmak zorunda kalmayalım.
Ulan tam geliyor yanına arkadaş ya.
Bak bana ya.
Kepçeyi az daha indirmen lazım suya.
Ya bir gelse yanıma doğru.
Bak bak. Kepçeyi gördü mü? Hı. Heh.
Heh, tamam.
Gel buraya.
Hop. Ver bana.
Ay maşallah.
Ne uğraştırdım be.
Kiloluk var mı hocam? He? Kilo da.
Kiloluk ya.
Yani kilo.
Abi yok ya.
Abi kırmızı benekliye çok güzel vuruyor.
Kendo mu?
Yok. Kelebek. Ne olacak? Kaldıracağız daha. Yapacak bir şey yok. Ne dipten geldim be. Gripi ağzına takabilirsem sıkıntı yok da. Takabilirsem o da.
Evet. Balık varken de kimse yukarı çıkmaz.
Bu öyle takılmış ki.
Osman zorlama Osman. Osman zorlama da.
Ne yapayım? Güzel vuruş aldım ama ha.
Aldın mı?
Aldım aldım, geliyor.
Aa, ben vuruş aldım dedi.
Geliyor geliyor. Gelmiyor daha doğrusu. <laughs> Bu büyük balığa benziyor da inşallah zıplayıp da çıkartmaz.
Bir balık aldı.
Mesut bu tarafa gidiyor.
Tamam tamam şey yapma, acele etme.
Orkinus mu tuttuk acaba ya?
Balina, balina.
Oo Mesut sana doğru gitti.
Gelsin.
Aha, hadi be. Hadi be. Of. Çok güzel vurdu. Evet biraz.
Şimdi bu tarafa döndü.
Aha.
Güzel sürü geldi, güzel. Kepçe nerede kepçe?
Kepçe yanında.
Aha, aha, aha. Uy, nereye geldi?
Hocam bir kepçeyi alabilir miyim?
Abi nereye geldi?
Kepçe arkanda.
Nerede? Bak.
Ha tamam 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 varmış.
Aha.
Tamam tamam hocam.
Hop.
Dur Osman geliyorum Osman.
Tam var ya.
Dur Osman geliyorum Osman. Acele etme Osman.
Dur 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 dur.
Dur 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 dur.
Sen çek, sen çek. Ben alırım onu.
Geldin hocam.
Ben alırım onu. Ben alırım onu.
Neye vurdu Osman?
Kendo aynı. Kırmızı benek. Ay maşallah.
Hop, hadi bakalım. Sen de.
Teşekkürler hocam.
Ben de çok güzel bir vuruş aldım. Ya var ya.
Baksana göz göze çekiyorlar Osman.
Tabii.
Çok güzel. Çok güzel balıktı ya.
Aldım aldım.
Heh. İki buçuk kiloluk balığı aldım sahte. Üçüncü atışım mı?
Peşine geldi. Aynen üçüncü atışta aldım.
Ha, üçüncü atışta balığı balığı aldı Osman. Ya diyorum sana ya, Oğuzhan Hoca'nın sahtelerini tak.
Aha da düştü bak.
Hadi be.
<laughs>
Olsun.
Evet.
Neyse.
En azından vuruş aldık.
Etmeye başladı ya, sen de orada.
Bir de bu yakın. İstersen biraz daha sağla at.
Öyle yapıyorum. Sana kadar geliyor.
Yine misina, misina şey yapıyor.
Aha, çektiriyor da. İster istemez.
Yani rüzgardan olur evet. Abi şurada da elimizi yıkıyoruz ya, sonra rüzgar esiyor.
Bak burada şuraya atıyorum. Roket gibi gidiyor, roket.
Oradan sana kadar geliyor hocam. Öyle baksam ne çektiriyor.
Ne aldı herhalde? Bakalım. Oo çok güzel.
Güzel boy.
iki kilo, iki kilo rahat. iki kilo rahat var. Evet. Mesut. Ha, lan girmedi. Dikkat dikkat dikkat. Çok kıyılattınız onu ya. Ha?
Kepçeye sığmıyor balık. Boya baksana.
Oy maşallah, oy maşallah. Helal Mesut. Neler aldın Mesut?
Hocam Alman usulü.
Ha, <laughs> ey maşallah.
<laughs>
Boya baksana.
Onun fotoğrafları onu sonra. Çok güzel bir balık. Ne kadar?
Eyvallah hocam.
İki, iki rahat var.
İki, iki, ikisi var.
İki rahat var. Biraz uzun balık ama ha.
Bence ikiden fazla o.
Kanta yanımda dur.
Evet. Maşallah maşallah.
İkiden fazla. Güzel boy.
Güzel. Neyle aldın? Bakalım onu.
Kelebek balık. Gidiyor.
Kepçe nerede?
Güzel balık Osman.
Allah. Yemliğe vurdu hocam.
Buna da vurmazsa dediydim ha.
Kafasını bana çevir. Göremiyorum şu an.
Ne yapıyor ya?
Esinti sallıyor da. Esinti.
Osman nereye koyayım onu?
Oltayı bırakabilirsin abi.
Aynı yere mi?
Evet. Bırakabilirsin.
Beş dakika duramadı mı? Beş dakika duramadı. Yok, hayırın orası değil. Böyle koy gibi orası ya. Burada he, orada şey yapmıyor. Ee?
Şimdi, şimdi güzel bir boyda aldık. Bu sefer yemliğe vurdu. Bu telefon bugün susmaz.
Ben açmıyorum.
Ben de açmayacağım ki. Şu an ben de açmayacağım da. Ay maşallah. Aparatı verir misin Mesut?
Hı.
Aldım be!
Hocam böyle zamanlarda iki olsa üç olsa şart.
Ya burası öyle tabi de.
Bu nereye gitti? Hayır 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 hayır. Dip oltamı karıştırma sakın.
Benim tahtaya mi vurdu?
Yok. Kelebeğe vurdu.
Kepçe yanında.
Alacağım onu da.
Hadi oğlum kafanı çevir bana. Uğraştırma beni.
Kamışa dikkat et, kırılacak.
Oo, aç aç. Kilidi aç, kilidi.
Bak kamış aç, kamışı aç. Kamışı aç.
Ha şey mi diyorsun? Dur. Dur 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 dur.
Cem sana açacak işi göründü. Yok fazla sert esmiyor. Ha, top işi sıkıntı.
Aha. Bak gripin gözünü seveyim Mesut. Bak kolay iş.
Alacağım ya. Ama balıkları eve getireceğim de diğerlerini satacağım. Ya da iki getireceğim, iki tane üç tane dur da.
Çözdüğüm şey bir daha gidiyoruz Mesut.
Başladım.
Bu kadar.
Daha Osman sen geç kaldın ama.
Evet biraz geç açıldık. Çok kafa atıyor inşallah.
Kepçe yanında da.
Yanımda. Ama alabalık vuruyor artık. Somon kesti.
Yakından mı ortası da mı?
Yakında vuruyor.
Ulan şu ortalarına vurması lazım ya.
Ya şuna bir bak Allah aşkına. Geldi ya. Nereye takıldı ya? Ya tamam. O kadar çırpınmana gerek yok.
Aa, bildi.
He?
Bildi.
Şu küçük balık kıyamet koparıyor ya. Maşallah. Bugün güzel balıklar alıyoruz arkadaşlar. Havamız güzel, manzaramız güzel. Hocamız da şimdi bir balık aldı.
Hocam aynı kelebek mi?
Aynı aynı. Black Fury. üç numara.
Hocamızın kendi yaptığı sahteler bugün güzel çalışıyor.
Bugün zaten onlar, onlarla balığı kırdım dedim. Onlar biraz dinlensin. Mepps atıyorum şimdi.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Hop.
Hocam böyle kepçe, kepçe götür.
Hocam aha kepçe.
Hocamın sakinliğine hastayım.
<laughs>
Yani hiç en rahat hocam şu anda.
Abi şey yapmaya gerek yok. Heyecan yapmaya gerek yok. Ne kadar eğer bak kepçede
Bak ne diyor? Buyurun canım bekleyelim.
Sakin, sakin.
Ulan ne kudurdu ya. Bu da güzel boy. Hocam şunu neyse dur.
He?
Ben kepçeleyeceğim.
Balık geldi mi görüyorum.
Alayım.
Ben kepçeleyeceğim dur. Kepçeyi bir alayım.
Oh, ana koparttı.
Ben de şimdi
Anam yalvardı, iki kiloluk gitti Osman.
Vallahi mı?
Vallahi gitti iki kiloluk.
Ver. Sana diyorum ki misina kalın tak.
Kanka misina kalın. Misina yaramıyor ya da ya.
Ay maşallah. Ya bende lateks var kırk numara, tak işte.
La havle ve la kuvvete. Ya ben şeyi acıyorum da balık gidiyor. Nerede lateksin?
yemliğe mi vurdu?
Hep yemliğe vurdu hocam.
Ay maşallah. Güzel boy.
Peşine geliyor hocam, dikkat et. Balığı çek, balığı çekiyor.
Kepçe nerede?
Balığı çekiyor ya, çekiyor, balık gelecek, dikkat et. Hocam az çek yap.
Küçükmüş ya. Bunu alırız herhalde. Bu Zortingen. Ha, nereye düştü bir bak hele. Bir bak bir bak, suya gitti. Suya gitti. Ne diyorsun Mesut?
Yok. O boy. Eve götür ye onu. Porsiyonluk da şey Osman. Yani salmalık değildir o.
Koçum benim be. Seveyim seni şöyle biraz. Ya şunun desenlerine hastayım ya.
Of of, şuna bir bak.
Açıkta mı kıyıda mı bu?
Kıyıda.
Ama yenilere hazırlıklı ol.
Kötek mi bu acaba ya?
Levrek, levrek.
Levrek de olabilir. <laughs> Oğlum ne kadar şu küçük balık kadar şey bir şey yok ya. Evet arkadaşlar. Güzel bir alabalık daha aldık. Ay maşallah, ay maşallah. Olta gitti, olta gitti. Yetiş.
Beni korkutma tamam.
Balık kıyıya geldi, kıyıya. Ay maşallah.
Dikkat et kamışa.
Hop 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 hop.
Ey maşallah, ey maşallah.
Of, şuna bir bak ya. Şunun güzelliğine bakar mısın? Evet, güzel bir boydu arkadaşlar.
Oğlum bir gelse daha ne oldu Allah aşkına ya.
Bugün nasibimiz bol.
Evet. Bunda da güzel bir balık. İndirmeye başardık. Kamerayı açamadım.
Ay maşallah. Oo oo oo, delilendi, delilendi. Ben de diyorum olta niye bana doğru geliyor.
Zaten biraz zor alıyoruz da.
La oğlum nasıl göremedin onu ya?
Olmazsa kepçeyi uzat.